Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kazanılması imkansız seed'de, yani oyunun bitirmesi imkansız seed'inde geç, geç, bir gün geçiriyorum. Çünkü neden öyle diyorum? Çünkü köyde yok. Yani ağaç falan çıkıyor. Başlayalım. Ben aslında başlamıştım. Yemek topladım ama sadece çünkü yemeğim var. Hardcore olduğu için bir de daha zor. Ölme hakkım da yok. Ben Yusuf T miyim de yani ölmeden dayanabileceğim. Oradan aklınızda kalsın. Yemek sınırlı değil ama neredeyse bütün yemekleri görebiliyorsun tek tek. O da en iyi yanı zaten, daha iyi yanı yok. Ay bebişim, ay bebişim, vay bebişim. <gasps> Bir şey yapmadım. Canım kaç? Ölmek bilmiyor. Aha. Oh, aldı. <gasps> Dört tane mi çıktı içinden? Blok yapacağım oğlum sizle ya. Değil mi? Değil mi? Annesinin babasının kuzuları. Annesi ben öldürdüm ama neyse. Konuşmayı özlüyorum annenize. Allah. Hadi gelin. Tövbe estağfirullah. Aa, Domuz Bey yardım et. Piç. Topladık mı? Dokuz tane gerekiyormuş.
Ama harbiden de ya ben ona dört tane olunca alabiliyor sanıyordum. Arkadaşlar acaba köy var mı? Ben mi köy? Çank, çank, çanka, çank. Koordinat ve oynanan yönü göster. Niye hepsi eksi veriyorsunuz? Olmaz, demir golem için alıyorum. Belki vardır oğlum demir golem, ben de bilmiyorum. Yemeğim bitti. Evet arkadaşlar işte dedim, imkansız. Arkadaşlar P U B G oynasak. Videom yüklenmiş mi diye bakacağım. Evet arkadaşlar böyle bir videom varsa önceden göstereyim. Bu videomu çok izlediniz. Size çok teşekkürler. Şu. Bak bu. En izlenen videomda yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi beş. Ama en güzeli bu. Bir oynatıyor. Ya bu videomu da çok izlediniz. O şey yorumlara var mı?
Her kullanımda ilk günkü tıraş performansını tekrar tekrar hisset.
Ya birazcık destek ver. Ve ve yan.
Yeni Gillette ProGlide. otuz tıraşa kadar üstün performans sağlar. İnanılmaz konfor ve yakın tıraş için tüm zamanların en iyi jileti.
Abi bir şey değil mi?
Gillette, erkek için en iyisi.
Var mı?
Evet arkadaşlar, bugün serinin ikinci bölümü, yani bugün diyorum ama aynı gün çektim. Çünkü zamanım yoktu. Aslında videoyu devam ettirecektim de yanlışlıkla e, videoyu sonlandırmaya bastım.
Abone olmuşum. altı buçuk milyon abone gerçekten ama haritada bir şey olmuyor. Ya benim yemeğim daha az. Ama harbiden bana birazcık da olsa destek verdi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Bravo yazanına ve bakayım.
Neden bir günde üç tane video çektim? Bunun nedeni pazar, pazartesi cumaya kadar belki video çekemeyeceğim.
Galata Ayak.
Yani onun yüzünden bu videoları şimdiden yüklüyorum.
Bunun kanalı var mı? Ünlü mü ya da?
Söyleyeyim demek istedim.
En son buraya yatak koyup yatmıştım galiba.
Bu neymiş?
Yayındaydık da. İşim vardı. Yani işim çok önemli bir şey değildi de bir yere gittik ailemle, o yüzden. Bir bekleyin.
Biz de abone olalım madem. Keşke bir de bravo yazmasaydım. Şeyi çok merak ediyorum. Nereden? Ee, abonelerime bakıyorum. yedi tane bildirimim varmış. Ha, bunlarmış. O zaman e, abonelere nereden bakıyoruz? Abone. Selam, lütfen abone olun. Ekipte mi katıldım ben? Vay be. İşte. Oğlum. Tablet kastı. Arkadaşlar Attack on Titan izliyor musunuz? Ben izliyorum. Videoyu göster. Al al al. Çok istiyorum bana gösterme ya. Göster. Göster. Oha, elli yedi dakika ne ara gitti. Abonelere nereden bakıyoruz? Abonelere. Videoları ben, zaten ben yönetiyorum. Daha kim yönetecek? En çok hangisi görüntülenmiş? Videolar. Ya bu nasıl en çok görüntülenmiş? Bu. üç yüz otuz bir görüntülenme. Bu. yüz yıllık hardcore dünya var evet arkadaşlar yani. Övünmek gibi olmasın ama. Şimdi ben nasıl short short özür dilerim. Ben nasıl şimdi shorts atıyorum? Ben video çekmeyi biliyorum. Ben shorts atmayı bilsem tabii ki de shorts atarım.
Oha. O nedir böyle zaman nasıl bakıyoruz? Ben de abone olacağım. Son çeyrek yüzyıllık hardcore dünya. Ne? yirmi beş otuz dört yaş. yüzde elli altı otuz beş kırk dört yaş. Azar Azerbaycanlılar beni izliyor. Selam kardeşler. Yani ben sizi seviyorum. Ee, ben niye kadın izliyorum? Neyse, kadın izlemesi benim için bir sıkıntı değil ki. İzleyin yeter. Aslında abone olmanızı istemem. Nedeni canlı yayın açmak. Başka bir abone olmanızı istemem nedenim yok. Çünkü zaten yaşım küçük olduğu için bir milyon ya da yüz bin plaketi alamıyorum biliyorsunuz. Videolar. Videom nasıl yok? Sıralama ölçütü. Ya shorts nereden atıyoruz? Acaba şuradan mı? Hemen bakıyorum. <coughs> Ekran güzel top. <coughs> Ekran gör. Hayır hayır hayır, kapat kapat kapat. Oh. Az kalsın yüzünü göreceksin. Yüzüm y, y, evet, yüzümü görecektiniz. Çok saçma tuttum. Of. Ama yüzümü görmenize asla izin vermem. Gönder. Ben bunu şeyin dışında mı yapsam acaba? Hardcore dünyamda öldüm lo. <laughs> Olur ha. Hardcore dünyamda dünyamda öldüm lo. Lo. Dünyamda öldüm lo. Gönderdim mi? Anne. Dünyamda öldüm lo.
Hardcore dünyamda öldüm lo. Aa, korktum. Hardcore dünyamda öldüm lo. Ee, Hardcore dünyamda öldüm lo. Eh, hemen kendime de atayım ya. Wow, wow, wow. Atmasam olmaz. Taslağı şimdi oluşturur, sonra yayın, yayın planlı planlı. Ee, nereden resim gönderiliyor? Yani o kadar yeniyim ki. Ee, devam. Devam. İkisini Minecraft'ta Minecraft'ta bunların ikisini Minecraft'ta giyebilirsiniz. Şöyle parantez açalım. Ha, en fazlaymış. Bunların ikisini Minecraft'ta giyebilirsiniz. Hmm, Hitler'i öneriyorum. Ha. Minecraft'ta gönderdim. Görüntüle. Haydi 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 haydi. Hitler'i öneririm. Kurdiyam dört blow. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, iyi videoydu, güzel videoydu. Hadi bay bay. Ee, nereden kapatılıyordu?